Sizlere bir de balıkları nasıl temizliyorum bir onları göstereyim isterseniz. Mırmırdan başlayalım bakalım arkadaşlar temizliğe. Bütün küçük büyük balık fark etmez arkadaşlar. Tüm balıkları şöyle başından tutuyoruz. Şu şekilde balığı zaten kavrayamazsınız. Elinizden kayar gider. Dolayısıyla temizlik yapmanız çok zor olur. İlk kural bu. Başından kavruyorsunuz. Şöyle tutuyorsunuz. Ee, çok zorlamayın. Bakın ben şöyle bir aparat almıştım. Bu aparat epey kolaylaştırdı işimi. O yoksa da bıçakla da olabilir. Küçük balıkları yine bıçakla yapıyorum ama büyük, pulu büyük olan balıklarda şu aparatı kullanıyorum. Çok da derine daldırmayın yani. Hani balığa zarar vermeyin. Hafif hafif yaptığınız zaman bakın pullar kendiliğinden çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Hafif hafif yani hiç zorlamayın. O zaten pulları çıkartıyor görüyorsunuz bakın. Bak tertemiz oldu gördünüz mü? Ters çevirdik. Yine bak hafif hafif çok fazla daldırırsam e, bakın etine falan dalıyor şey. E, balığa da zarar verirsiniz. Onun için gerek yok. Bak, çok hafif. Bakın hafif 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 hafif. Hiç zorlamıyoruz. Evet. Evet. Ve bu tamamdır. Attık mı buraya? Şimdi bir de şu lidakimizi alalım. Aynı şekilde. Bakın lidakinin pulları daha küçük, daha kolay. Hiç zorlamanıza gerek kalmadı. Böyle bir alet kullanıyorsanız dediğim gibi zorlamayın lütfen arkadaşlar. Bir de bıçakla göstereyim isterseniz bakın. Aynı şekilde bıçakla da böyle. Ama bıçakla yaparken eliniz falan şu dikenlere falan temas ediyor. Ee, yani daha önce ben bu aparatı almadan önce çok fazla böyle elim elime diken battı. Epey de acıtır yani bu dikenler. Bak görüyorsunuz balığın sırtındaki. Gördünüz mü? Onun için şu aparatla uzaktan uzaktan şöyle rahat rahat görüyoruz zaten. Bakın hemen aldı pulları, gördünüz mü? Evet bak. Ha, evet burayı da temizlemiş zaten bakın. Üstelik en dip noktalara kadar temizleyebiliyorsunuz bununla ucuyla falan. Bakın tamam. Şimdi temizledik. Şöyle temiz çalışalım diye ben çok açmaya gerek yok bunu. Çok fazla açmışım. Üstündeki pulları şöyle bir alıyorum önce. Temiz temiz çalışalım çünkü. Öyle dağınık çalışmayı istemem. Şurayı da bir temizleyelim.
Şunlar dursun en son, en son temizleriz. Ya tabii balık temizlemek pis bir uğraş. Yani çoğu insan evinde balık temizlemez. Ee, bunun sonrasında da epey bir ortalığı toparlamanız gerekiyor. Şimdi pullarını aldık. Dışında temizledik. Dışında yıkadık. Ne yapıyoruz? Yatırdık balığımızı. Şurasından şöyle başını kestik. Hafif şöyle yapıyoruz. İster böyle gelin, ister buradan gidin. İki yöntem de olur. Bunda mesela ben büyük balık olduğu için kesmesi kolay olacağı için şuradan gidiyorum. Yavaş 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 yine bakın elinize çok dikkat edin. Heh, şuraya kadar geldik. Açtık. İsterseniz bunu da böylesine keselim. Bakın. Bu da bir yöntem. Acele etmeyin. Sakin sakin. Aynen. Heh, şöyle. Bakın şöyle avuçlayın iç organlarının hepsini birden böyle çıktı, değil mi? Evet. Bakın yine siyah zarını görüyorsunuz. Şimdi bu siyah zarını ne yapacağız? Yavaş yavaş. Suyu çok fazla tazikli akıtmayın. Bakın zarın şu kısmından şöyle ucunu yavaşça kaldırıp bulabilirseniz çok kolay çıkartırsanız dağıtmamaya çalışın zarı. Heh. Evet, buldum. Bulamadım. Evet, tekrar yakalıyorum. Buldum. Bakın. O zaman komple geliyor gördüğünüz gibi. Tertemiz çıkıyor. Parçalarsanız bu kadar temiz çıkmaz çünkü. Heh. Gelelim öbür tarafına. Bakın şöyle biraz tırnağınızın yardımıyla evet tutacak kadar bir yere ayırdık. Şimdi buradan tutuyoruz. Bakın evet geldik geldik geldik. Gördünüz mü? Bak tertemiz. Şimdi şu alt kısımda kalanları da şöyle temizledik mi? Tamamdır. Allah. Onu da şöyle parmağımızın yardımıyla yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Burada biraz daha haşin davranabiliriz artık. Şu dikenlere falan çok dikkat edin. Böyle bu noktaya gelirseniz eliniz çok pis yanar, diken kaçar. Onun için balığı temizlerken bile, yıkarken bile bakın hep böyle böyle yıkayın. Asla ters yönde hareket etmeyin. Hemen şu dikenler elinize batar bakın. Hep böyle. Bakın temizliyorum böyle. Bakın. Bakın yıkıyorum böyle. Asla ters hareket etmeyin. Yanarsınız gerçekten çok pis acıtır dikenleri. Şimdi şu içindeki kanlı kısmında şöyle bir parmak atalım hafifçe.
Ne kaldı? Eğer balığın baş kısmını da pişirecekseniz şu içinde de kan vardır bunun. Bakın şuralarda. Heh. Şöyle parmağınızla bastırdığınız zaman o kanların hepsi çıkar. Heh. <clears throat> Onları mutlaka çıkartın, içinde kalmasın. Şöyle dediğim gibi bakın aşağı aşağı yapıyorsunuz. Ters yönde yaparsanız dikenler elinize batar. <laughs> En önemli kısmı bu aslında. Evet, gördünüz, bembeyaz mis gibi oldu. Hoppa, bu da bitti. Evet. Ve mutlu son arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi balıklarımız tertemiz oldu. Bana buradan tam üç porsiyon balık çıktı. Akşam yemek üzere şöyle bir ayıralım. Dolabımıza koyalım. Kalan iki porsiyonumuzu da şimdi buzdolabı poşetlerimize, ben genelde bunları porsiyon porsiyon yerleştiriyorum. Yiyeceğim zaman bu şekilde çıkartıyorum dolaptan. Yani günümüz şartlarında arkadaşlar bu tek porsiyonu bana otuz otuz beş lira arasına mal olmuş oldu. Yani lokantada bile bugün bir tane lahmacun yeseniz elli altmış lira arkadaşlar. Öyle kıyasladığınız zaman ve bu deniz balığı bunlar. Son derece uygun oldu diyebilirim.